Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert Temizer. Bugün elimde Mecool'un K D üç lisanslı stick modeli var. Google T V içeriyor. Güvenlik bandını açalım. Kutuya bakalım o sırada. Herhangi bir özellikten bahsedilmiş mi? Herhangi bir özellikten bahsedilmemiş. Kullanma kılavuzumuz. Onu hemen kutunun içine geri atıyorum. Standart kumandamız, lisanslı cihazların kumandası, Google'ın re- referans kumandası. Cihazımız burada. Dolby Audio yazdığını görüyoruz. Herhangi bir giriş çıkış yok. Sadece burada bir adet micro U S B girişi var. Güç almak için O T G çalışır mı, çalışmaz mı deneriz. Burada da koruyucu var. H D M I uzatıcı kablomuz var. beş volt bir amperlikte bir adaptörümüz var. Şimdi cihazı bağlayalım ve hep beraber performans testini yapalım. Kurulumları yaptım. Öncelikle A I D A ile başlayalım. Hatta öncelikle burayı nasıl yaptım? Altta hiçbir reklam yok. Sadece uygulamalar gözüküyor. Ayarlara giriyorsunuz. Buradan Google hesabınızın resmi varsa ona basıyorsunuz. Hesapları yönet diyorsunuz. T V Box Test sizin neyse ismi. Yalnızca uygulamalar modunu açtığınız zaman bu sayfa gelir. Alttaki reklamlar kalkar. Altta başka hiçbir şey görmezsiniz. A I D A ile başlıyorum. Skyworth Digital, Mecool K D üç iki gigabayt RAM, sekiz gigabayt depolamamız var. dört çekirdekli iki gigahertz hızında çalışan S dokuz beş Y dört, Mali G otuz bir grafik yongamız, Wi-Fi beş gigahertz tabii ki var. Google T V arayüzünü kullanıyoruz. D R M infomuza bakalım. L bir sertifikamız var. Dolby Audio'muz ve D T S'imiz var. Yani yüksek çözünürlükte izleyebilirsiniz uygulamalarınızı. Hemen tarayıcı testine geçelim. Amazon'a giriyorum. Gayet hızlı biçimde açıldı. Aynı şekilde yüklemeler hızlı biçimde yapılıyor. Bir de T V buradan internet hız testini yapalım. Çünkü uygulamayı bulamadım. Fast nokta com'a giriyorum hız testi için. Şu an iki nokta dörtte bağlıyız. Stick bir cihaz ama genel manada seri bir cihaz, onu söyleyeyim. Yani üz-, sizi üzebilecek bir cihaz değil. Fiyatına göre gayet iyi. Tabii Next Start bu fiyatlarda devam ederse hiçbiri satılmaz Next Start dışında. yüz yirmi beş üzerinden doksan beş megabit hız aldık. Gayet iyi internet seviyesi. Bu arada şu O T G kablolar çalışıyor cihazda. Onun sayesinde kumanda ve U S B bellek bağladım. Disk hız testine bakalım hemen. Disk hız testini yapabilmek için mouse gerekiyor.
O T G olmazsa uğraşacaktık. Bluetooth mouse vesaire. Bakalım hızımız nasıl? Okuma hızımız doksan megabayt, yazma hızımız yirmi üç megabayt. Buradan çıkıyorum. Tekrar bu widget'ları etkin hale getirdim. Çünkü yoksa Apps Manager'ı göremiyoruz. YouTube'a bakalım. Gayet hızlı biçimde açılıyor.
Yağmur testi.
En ufak da sorun yok. Bir Kodi yükleyeyim. Kodi'nin açılış hızına bakalım. Google T V'lerde Play Store ayrı olarak gözükmüyor. Buraya gelip ararsanız sizi zaten yönlendiriyor. Yükle diyorum. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Sesli komutla denemiş olalım. Play Store aç. Play Store aç.
Tamam.
Gördüğünüz gibi Play Store açıyor. Zaten bu uygulamalar kısmından Play Store'a erişebiliyorsunuz. Direkt buradan da arayabiliyorsunuz. Kodi yüklenmiş mi bakalım. Kodi yüklenmiş. Flash belleğim takılı. Bakalım bunda videoları görecek mi? Evet, Jellyfish yüz altmış megabayt. Sticklerde normal U S B girişi olmadığı için bu U S B girişlerinde hız düşüyor. Hız düştüğü için de videoları açması da oynatması da biraz sıkıntılı olacaktır. Bu tip cihazlara hard disk vesaire bağlamak da olmaz. Gördüğünüz gibi zaten açmakta zorlanıyor. Hiç denemiyorum. Zaten stick türü cihazları eğer çok fazla seyahat yapıyorsanız alın diyorum her zaman. Yine aynı şeyi söylüyorum. Ekran yansıtmayı kullanabilirsiniz. Asistanı gösterdim. Ee, başka anlatacağım bir şey yok. Çok fazla test vesaire yapmıyorum. Çünkü zaten stick cihaz, oyun falan düşünüyorsanız almanıza gerek yok. Bunu alacak kitle belli. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.